Merhaba arkadaşlar, Karanlık Oda'ya hoş geldiniz. Karanlık Oda'da bugün Türk'ü konuşacağız. Tarihin derinlerine, en derinlerine gittiğimizde bile karşılaştığımız bir ırktan bahsediyoruz. Öyle ki taş devrinde dahi karşımıza çıkan, o zamanki adıyla Brekisefal ismiyle tanımlanan beyaz bir ırk. O çağlarda Altay Dağları ile Savan Dağları arasını kendilerine mesken tutmuş, bir yandan da Tanrı Dağları'na doğru yayılmışlardır. Bu ırk göçebe, savaşçı bir ırktı. O dönemlerde Türkler arasındaki yaygın din anlayışı şamanizmdir. Ki şamanizm özellikle Asya'da hala çok yaygındır. Kısaca bahsedecek olursak şamanizm asla putperestlik olmayan, iyi olanların uçmağa yani cennete gideceğine, her nesnenin ve varlığın ruhu olduğuna inanılan, yine şehitlik makamının bulunduğu tek tanrılı bir dindir. Şamanizmden kısaca bahsettim. İleride yine ayrı bir video ile bu konuya Karanlık Oda'da masaya yatırabiliriz. Türkler o kadar yaygın yaşayan bir millettir ki kurduğu devletler konusunda bile birçok iddia vardır. Çünkü Türkler boyunduruk altında kalmayı sevmeyen bir millettir. Her daim kendi devleti olsun isteyen, devletsizliğe tahammülü olmayan bir millettir. En geçerli kanıya göre Türklerin tarih boyunca 32 beylik, 38 devlet, 15 imparatorluk, 34 hanlık, 4 atabeylik ve 10 cumhuriyet kurmuştur. Şu anki bağımsız Türk devletleri ise Türkiye Cumhuriyeti, Azerbaycan Cumhuriyeti, Özbekistan Cumhuriyeti, Kazakistan Cumhuriyeti, Kırgızistan Cumhuriyeti, Türkmenistan Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Konuşmamın başında da belirttiğim gibi Türklerin tarihi o kadar dolu, o kadar köklüdür ki tarihin her sahnesinde, yeryüzünün her noktasında Türk'ün izi vardır. Bunların başlıcaları henüz milattan sonra 8. yüzyılda birçok millet ok mızrak dahi yapamazken Göktürk Kağanlığı tarihe Orhun yazıtlarını bırakmıştır. 40 çeriyle Çin sarayını basan, hatta korkudan dünyanın en kalabalık milletine 2500 kilometre Çin Seddi yaptıracak kadar savaşçı ve asil bir millettir Türkler. Yüzyıllarca 3 kıtaya hükmeden Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusudur Türkler. En bitik, en bitap düştüğü anda bile yedi düvele Çanakkale'de, belki de tarihin en sert savaşında geri adım atmayan millettir Türk milleti. Arkadaşlar, videoyu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle bitirmek istiyorum. Bu memleket dünyanın beklemediği, asla ümit etmediği bir müstesna mevcudiyetinin yüksek tecellisine yüksek sahne oldu. Bu sahne 7000 senelik en aşağı bir Türk beşiğidir. Beşik tabiatın rüzgarlarıyla sallandı. Beşiğin içindeki çocuk tabiatın yağmurlarıyla yıkandı. O çocuk tabiatın babasını tanıdı. Onların oğlu oldu. Bir gün o tabiat çocuğu tabiat oldu. Şimşek, yıldırım, güneş oldu. Türk oldu. Türk budur. Yıldırımdır, kasırgadır, dünyayı aydınlatan güneştir. Burası Karanlık Oda. Takipte kalın.